Benim kanaatimce Atatürk normal bir şekilde eceliyle ölmedi. Benaroyas diye bir mason var. Türkiye'deki masonlarla bağlantı kuruyor ve Atatürk'ü bizzat öldüreceğini, ortadan kaldıracağını söylüyor. Belli bir günden sonra Atatürk'e yabancı hekimler gelmeye başlıyor. Atatürk bu duruma aslında karşı çıkıyor bir şekilde. O doktorun çok münasebetsiz birisi olduğunu söylüyor. Atatürk gibi bir liderin üstünde bir ilaç deneniyor. Mesela ölen kızına evde otopsi yapan doktor, Romanya kraliçesi, sirozdan tedavi ediyor, ölüyor. Şüpheli bir ölüm olduğunu o dönemin insanları söylüyor. Yunan Başbakanı Metaxas ölüyor. Yine bu doktor tedavi ediyor ve ölüm anında yine bu doktor başında. Bu kez Bulgar Kralı Boris ölüyor. O da aynı buna benzer bir hastalıktan. Yine öldüğünde bu doktor var başında. Ki bu ölen kişiler aynı zamanda Hitler'in de düşmanları olan kişiler. O da yargılanmak üzere mahkemeye çağrıldığı gün intihar ederek hayatına son veriyor. Ama Atatürk'ü gerçekten kimin öldürdüğünü anlayabilmek için
Oda Kitap'tan herkese merhabalar. Ben Oda Kitap Editörü Cansu Karakuş. Bu hafta Yaşar Gürsoy'un Atatürk'ün Katilleri ve O Doktor kitabını konuşacağız. Kitap Destek Yayınlarından çıktı ve konuğumuz yazarı Yaşar Gürsoy olacak. Yaşar Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar. Atatürk'ün Katilleri ve O Doktor isimli bir kitap kaleme aldınız ve Atatürk'ün ölüm sürecini anlatıyorsunuz kitabınızda. Kitabınızda geçen konulardan birisi öncelikle masonlar ve Atatürk'ün masonlarla ve masonlukla olan ilişkisi. 1932 yılında Mustafa Kemal Paşa'ya mason olması yönünde bir teklifte bulunuluyor ve kendisine Amerika'dan bir mektup geliyor bununla ilgili olarak ve buradan hareketle Mustafa Kemal Paşa'nın masonlarla ilişkisini nasıl değerlendiriyorsunuz? Bunu bize anlatabilir misiniz?
Masonluk camiası bilindiği gibi çok evrensel bir camia. O dönemde de çok aktifler. Özellikle 1930'lu yıllarda Cumhuriyet'in kurulmasından 7 yıl sonra epey bir faaliyet alanı genişliyor. Aslında çok yasal da bir örgüt halen şu anda olduğu gibi. Ve o dönemde çok önemli kişiler, hatta devleti yönetenler, İçişleri Bakanı mesela, düşünün, Şükrü Kaya bir mason. Atatürk'ün en önemli doktorlarından birisi olan Mim Kemal Öke mason. Nihat Reşat Belger mason. Yani bir insanın mason olması, doktorken mason olması ya da siyasetçiyken mason olması anormal bir durum değil. Ama her örgütlenmenin içinde olduğu gibi bazı kişiler, bazı çıkar amaçlı kişiler bu örgütleri kullanıyorlar ve diledikleri gibi dış mihraklar denilen kişi veya kişilerce ya da ülkelerce faaliyet alanı buluyorlar. O dönemde mesela onlara karşı çıkanlar da var. Mesela eski Adalet Bakanı Necati Bozkurt, yanlış hatırlamıyorsam, mesela bir kurşunlanma olayı yaşanıyor. Zuhal Locası'nı kurşunluyorlar İzmir'de. Neden kurşunluyorlar? Çünkü öğrencilere destek verdiklerini ama bunu kötü niyetli yaptıklarını düşünüyorlar.
Kurşunlayan kişi de Giritli Şevki. Bir arabanın içinde gidiyorlar mesela ama bu arabanın içinde eski Adalet Bakanı da var. Mahmut Esat Bozkurt da var. Ve yargılanıyorlar bunlar o dönemde. Fakat bir şey çıkmıyor. Ve masonlar da şikayetçi olmuyor zaten bu dönemde. Yani masonları bağlamamdaki neden aslında Atatürk'ü masonlar öldürdü diye bir şey söylemiyorum ben kitapta. Ancak bazı yazılan eski kitaplarda buna ilişkin çok bilgi belge var. Mesela bir Abraham Benoroyas diye bir mason var. Ama Türkiye'de yaşamayan Bulgar kökenli bir mason bu. Türkiye'deki masonlarla bağlantı kuruyor ve Atatürk'ü bizzat öldüreceğini, ortadan kaldıracağını söylüyor. Fakat bugüne kadar o kişiyle Türkiye'deki masonların arasındaki yetkililerin arasındaki bir bağlantı kurulamıyor. Bir kişi var sadece, bir eczacı, o da çok önemli bir Mustafa Nalçacı diye eczanesinden Atatürk'e ilaçlar gönderen kişi. O nedenle şüphe altında kalıyor ve bu kişi aynı zamanda o dönemde 1933 yılında dekanlık yapıyor. Profesörlük yapıyor, dekanlık yapıyor ve şüphe altında kalıyor. Ama bugüne kadar aradan 84 yıl geçmiş. Yani bu kişiler direkt olarak mason oldukları halde Atatürk'ü öldürdüler mi, öldürmediler mi? Bu tabii ki bir muamma olarak kalır ve herhangi bir komplo teorisinden de öteye gidemez. Ama Atatürk'ü gerçekten kimin öldürdüğünü anlayabilmek için hangi masonun kimlerle yurt dışında bağlantılı olduğunu öğrenmekten ziyade, ki bu imkansız bir şey şu anda, aradan yıllar geçmiş. Ama benim yaptığım çalışmada o masonların geçmişte neler yaptığı, Atatürk'ün ölüm anına kadar ki yaptıkları ve geçmişte kimlerle bağlantılı olduklarını ortaya çıkartan bir kitap. Yani okuyucular bunu okudukları zaman bu belgeleri, bilgileri belki de birçoğunu ilk defa duyacaklar. O zaman bir bağlantı kurabilecekler.
Teşekkür ederim. Atatürk'ün hastalığında kendisini tedavi eden doktorları iki grupta toplanıyor. Bunlar müdavi doktorları ve müşavir doktorları. Bununla birlikte yabancı doktorlar da hastalığı süresince getiriliyor. Bu yabancı doktorlarından bir tanesi de Hans Eppinger ve kitabınızda da bolca bahsettiğiniz ve yer verdiğiniz bir isim Eppinger. Eppinger'in Hitler'le olan ilgisini ve hastalarına karşı olan tutumunu da kitabınızda anlatıyorsunuz. Eppinger Mustafa Kemal Paşa'ya Saligran adında bir ilaç enjekte ediyor. Bununla tedavisini yapıyor. Buradan hareketle Mustafa Kemal Paşa'ya nasıl bir tedavi uyguladı ve Eppinger nasıl bir doktordu? Bunu sormak istiyorum.
Dediğiniz gibi Atatürk'ü sürekli muayene eden, tedavisinde bulunan, sürekli muayene eden, hatta annesi Zübeyde Hanım'ı da tedavi eden doktor var. Ömer Reşat Ömer İrdel, Nihat Reşat Belger gibi. Fakat belli bir günden sonra Atatürk'e yabancı hekimler gelmeye başlıyor. Yani yurt dışından geliyorlar. Yabancı hekimler Türkiye'den de aslında kendisine muayene ediyorlar. Fakat çok enteresan bir şey. Romanya Kraliçesi Maria'nın ölüm törenine katılan Profesör Hans Eppinger 13 gün sonra Atatürk'ün bulunduğu Dolmabahçe Sarayı'ndaki 71 ya da 72 numaralı odaya gelerek direkt içeri giriyor. Yani diğer ana doktorlarına danışmadan, konsültasyon yapmadan muhtemelen ya yaverlerinin sayesinde ya da genel sekreterlikteki memurlar sayesinde Atatürk odasına kadar giriyor ve kendisini hemen muayeneye alıyor. Oysa konsültasyon yapılarak diğer hekimlerle önceden bilgi alınarak odaya girilmesi gerekiyor. Ve bu tarihi kayıtlarda da var. Ve Atatürk de şaşırıyor. Kendisini tanıtıyor. Fransızca konuşuyorlar. Hemen o saligran ilacını hemen o anda yapmıyor. Fakat muayene ediyor. Atatürk bu duruma aslında karşı çıkıyor bir şekilde. O odadan ayrıldıktan sonra da diğer arkadaşlar, diğer doktorlarına o doktorun çok münasebetsiz birisi olduğunu söylüyor. Kendisine çok enteresan davrandığını, kaba birisi olduğunu söylüyor. Ve bu bütün Atatürk'ün ölümüyle ilgili yazılan şu güne kadarki bütün kitaplarda, geçmiş tarihi kitaplarda da 2-3 satırla geçiyor. Yani Profesör Hans Eppinger geldi 31 Temmuz'da, kayıtlara bu şekilde geçiyor. Atatürk'ü muayene etti. İşte Saligran diye bir ilaç enjekte etti ve ilk defa yapıyor bakın bu ilacı. Yani hatta diyor ki deneme muayetinde diyor. Yani o da enteresan bir şey. Yani Atatürk gibi bir liderin üstünde bir ilaç deneniyor. O da enteresan bir şey. Dediğim gibi bu doktor çok az geçiyor kitaplarda. Ben aslında o doktorun peşine düştüm. Ve öğrendim ki bu doktor gerçekten enteresan bir doktor. Evet, kısaca anlatayım size. Kitapta ayrıntıları var ama mesela ölen kızına evde otopsi yapan bir doktor. Arkadaşlarının, meslektaşlarının laboratuvarlarından testis çalıyor, kedi çalıyor, kadavra çalıyor, hastaların yüzüne tükürüyor. Bunları bir takım belgelerle, kendi arkadaşlarının, dostlarının anlattığı belgelerle yazdıkları kitaplarda da buldum. Tabii buraya kadar normal olabilir. Yani bunlar bir psikopatın yapacağı işler, sadistin yapacağı işler olabilir. Ama bu doktorun özelliği, dediğim gibi önce Romanya Kraliçesi'nin ölümünde yanında bulunuyor, başucunda bulunuyor. Kraliçe Maria'yı, ki o İngiliz aileden gelen bir Romanya kraliçesi, sirozdan tedavi ediyor, ölüyor. Şüpheli bir ölüm olduğunu o dönemin insanları söylüyor. 13 gün sonra geliyor, Atatürk'e ilaç enjekte ediyor. Atatürk de biliyorsunuz 10 Kasım 1938'de ölüyor. Yine o doktor var. Atatürk öldükten sonra ise faaliyetine devam ediyor belki de. Belki de diyorum çünkü bunu bu kadar yıl sonra bizzat bu adam yaptı diyemeyiz ama arkasından Yunan Başbakanı Metaxas ölüyor. O da karaciğer kanserinden rahatsız. Yine bu doktor tedavi ediyor ve ölüm anında yine bu doktor başında. Aradan Bir 9-10 ay kadar geçiyor. Bu kez Bulgar Kralı Boris ölüyor. O da aynı buna benzer bir hastalıktan. Yine öldüğünde bu doktor var başında. Şimdi bütün şüpheler bu doktorun üstüne doğru yöneliyor böylelikle. En azından bana öyle geliyor. Yani bu komplo teorisi falan değil. Direkt olarak yaşanmış, belgelenmiş şeyler bunlar. Ve daha da öteye gidiyor ki bu ölen kişiler aynı zamanda Hitler'in de düşmanları olan kişiler. Neden düşmanları? Çünkü Atatürk 1934 yılında Balkan Birliği'ni topluyor. Şu andaki malum Avrupa Birliği gibi bir şey düşünün. Çok güçlü bir lider Atatürk bölgesinde, coğrafyasında. Arkasından Montreux Anlaşması geliyoruz. 2 yıl sonra 36 yılında ve Hitler ve dolayısıyla dünya para baronları Hitler'i bir nevi katil olarak kullanıyor. 50 milyon kişinin ölmesine sebep olacak ortam yaratılıyor. Amaç Orta Doğu'da bir devlet kurmak. 36'da da Montreux Anlaşması yapılınca boğazların geçişi izni verilmiyor diğer ülkelere ve savaşta zaten biliyorsunuz yani Montreux Sözleşmesi'nden 3 yıl sonra aşağı yukarı çıkıyor. O arada savaş çıkmadan çok kısa bir zaman önce Atatürk ölüyor ya da öldürülüyor bir şekilde. Bu doktor Atatürk'ün ölümünden sonra Kral Boris'in de Metaxas'ın ölümünden sonra başuçlarında duruyor. Raporlarını hatta yazıyor neredeyse. Arkasından savaş çıktığında da Hitler kendisine yemin ettirerek bu şahsı, belgesi var kitapta, Döçe ölüm kampına gönderiyor ve orada 90 çingeneye bu doktor Hans Eppinger damarlarından tuzlu su enjekte ederek ölümlerine sebep oluyor. Ve öyle bir duruma geliyor ki bu oradaki çingene hastalar susuzluktan temizlik yaptıkları paspasların suyunu sıkıp içmek zorunda kalıyorlar. Ve bu gerçekler daha sonra savaş bittikten sonra Nürnberg Mahkemesi'nde ortaya çıkıyor, anlaşılıyor. O da yargılanmak üzere mahkemeye çağrıldığı gün intihar ederek hayatına son veriyor. Böylesine bir ilginç bir doktor yani.
Kitabınızda ve az önce bahsettiğiniz konulardan birisi de Eppinger'in İkinci Dünya Savaşı yıllarındaki faaliyetleri. Hitler'le olan ilgisini ve siyanürle intihar ettiğinden bahsediyorsunuz. Buna giden süreç nasıl ilerledi ve bu olayı bize anlatabilir misiniz tekrar?
Aslında Profesör Hans Eppinger Prag doğumlu, Katolik bir aileden geliyor aslında. Fakat daha sonra Hitler Almanya'nın başına geldikten sonra Yahudilere düşman oluyor. Holocaust başlıyor. Ve o sırada bazı Yahudiler orada kalıyor ama. Yani bazı hekimler, eczacılar, işte fizikçiler, bazı kimyacılar, değerli bilim insanları seçiliyor. Bazıları da kaçmak zorunda kalıyor. Hatta kaçanların çoğu Türkiye'ye geliyor. Bir bölümü Türkiye'ye geliyor. Bir bölümü yakalanıp daha sonra ölüm kamplarına atılıyor. Fakat Hans Eppinger çok enteresan bir kişi. Döneminin uzman bir hekimi bu. Mesela 1935 yılında rahmetli Vehbi Koç da kendisine gitmiş, tedavi olmuş. Yani dönemin iyi bir doktorlarından, karaciğer uzmanlarından bir doktor. Hitler de bunu biliyor. Yani önemli gördüğü profesörleri kendi safına çekiyor ve bizzat yemin ettiriyor bunlara. Kağıt üzerine imza attırıyor. Yani bana çalışacaksınız diyor ve hatta onları yarı Yahudi gibi görüyor. Dediğim gibi Katolikken Yahudi oluyor Profesör Hans Eppinger. Çok dediğim gibi kaba bir adam ve Hitler bu ve bunun gibi tarihte biliyorsunuz bunların belgeleri, bilgileri vardır. Yani insanlar üzerinde dehşet deneyler yapıyorlar. Aslında Profesör Hans Eppinger'in yaptığı onların yanında devede kulak denecek kadar iğrenç şeyler yapıyorlar biliyorsunuz. Bunları burada anlatmak istemem. Onun yaptığı ise bir asistanı var. Alman askerlerinin denizde görev alacak olanlarının eğer gemileri batarsa o gemiler battıktan sonra su üzerinde deniz suyunu içerek ne kadar süre dayanabilirleri araştırma emri veriyor Hitler kendisine. Ve o da önce üç şekilde yapıyor bu araştırmasının deneyini. Kimisine damardan tuzlu su veriyor. Kimisine hiç su vermiyor, içirmiyor. Kimisine de belirli evrelerle tuzlu su veriyor. Ölüp ölmeyeceklerine, ne zaman öleceklerine karar veriyor. Ve 90 çingeneyi alıyor. Bu şekilde raporunu hazırlıyor, veriyor ve ölüm kamplarında görevli bu aynı zamanda. Yani Atatürk'e gelmeden 1933 yılında Hitler'le tanışıyor ya da Hitler onu buluyor. 35'te 36'da artık iyice faaliyet alanını geliştiriyor bu doktor ama bir yandan da gizli şekilde çalışıyor. Kamplarda çalışıyor. Ölüm kamplarına da giriyor. Mesela o gaz odalarında enteresan bir gaz vardır. Zyklon B gazı diye. Bu gaz daha sonra, daha önce pardon 37 yılında Atatürk'ün hastalığının başladığı süreçte bilirsiniz Çankaya Köşkü'nde karıncalar bastığı zaman kullanılan gazdır aynı zamanda. Ve onu üreten firma da daha sonra yine mahkemede yargılanıyor ve suçlu görülüyor. Yani o gazı oraya kim sıkıyor? Mesela Asım Arar var, sağlık müsteşarı. O zehirli gaz uzmanını buluyor. Nuri Refet Korur'u buluyor. Bu Genelkurmay Başkanlığı'nda gaz uzmanı. O getirip o şeyi gazı sıkıyor. Karıncaları öldürüyor. Aynı gaz dediğim gibi Profesör Hans Eppinger zamanında da ölüm kamplarında kullanılıyor. Gaz odalarında. Yani bunları komplo teorisi diyebilirsiniz belki ama gerçekler böyle. Ben de bunları kitapta yer vererek okuyucu birazcık fikir jimnastiği yapmasını sağladım.
Teşekkür ederim. Günümüzde de çok tartışılan bir konu Atatürk'ün ölümüyle alakalı olarak. Atatürk öldü mü, öldürüldü mü? Ölümüne sebep olan karaciğer rahatsızlığının sebebi neydi? Bununla alakalı olarak neler söylemek istersiniz?
Ya benim şahsi fikrim, 22 yıldan beri Atatürk araştırmacılığı yapıyorum bizzat. Bugüne kadar yazdığım bütün kitaplarda, Atatürk'le ilgili kitaplar yakın çevresini daha ziyade ilgilendiren. Mesela Atatürk'ün berberi Falih Rıfkı Atay, en samimi arkadaşı, çocukluk arkadaşı Nuri Conker, Devrimi Kadınlar Yapar kitabında da hep daha ziyade yakın çevresindeki arkadaşlarını ve anılarını derlemeye çalıştım. Ya da onların bilgilerine, belgelerine, yakınlarına ulaşmaya çalıştım. Yani bütün yaptığım araştırmalarda şunu gördüm ki Atatürk zaten kendi ağzından da söylüyor aslında. Yani beni yanlış tedavi ettiler diyor Afet İnan'a. Zamanını iyi kollayamadılar diyor. Ya bu sadece Atatürk'ün kendi söylediği şeyler. Çok enteresan bir şey söyleyeyim mesela size. Erich Frank diye bir adam geliyor, doktor. Soruyor yani siz diyor kendi doktorlarına Atatürk'ün profesörlere, siz diyor bugüne kadar diyor hiç tahlil yaptınız mı diyor. Sadece diyor 2-3 defa idrar tahlili yaptık diyor. Neden diyor böyle bir şey yaptınız diyor mesela adam profesör. Biz diyor Atatürk'ten çekindik diyor. Yani Atatürk gibi bir adama tahlil vereceksiniz dediği zaman Atatürk buna karşı çıkar mı? 57 yaşında bir adam dünyanın lideri. O zaman bile dünyanın lideri. Avrupa'da söz sahibi, Balkanlarda söz sahibi, Orta Doğu, Uzak Doğu hepsi seviyor kendisini. Dünyanın gerçekten önemli bir lideri yani. Tarihe bakıldığında anlaşılır. Ama öylesine bir kumpasın içine sokuluyor ki Atatürk. Yani bazı kayıtlar mesela rastlanmıyor. Ben araştırdım. Çok yine minik bir örnek vereyim size. Florya Köşkü'ne bir tane doktor geliyor, profesör. Şimdi burada reklam olmasın, ismini vermeyeyim ama 5 harfli, büyük harflerle yazılır böyle bir ilaç firması. Onun uçağıyla geliyor. Florya Köşkü'nde Atatürk'ü muayene ediyor. Fakat hiçbir kayıtlarda, bugüne kadarki resmi kayıtlarda bu doktorun adına rastlanmıyor. Neden geldiği, hangi muayeneyi yaptığı, tedavi yöntemi uyguladı mı? Böyle bir doktorun adı kesinlikle geçmiyor. Ama normalde Atatürk'ün biliyorsunuz vefat anına kadar, ölüm anına kadar bütün kullandığı ilaçlar saat saat, gün gün belirtilmiştir. Mesela o doktora neden yer verilmemiştir? Bu çok önemli bir şey. Yine böyle hastalığın başladığı dönemlerde ikiye bölünüyor doktorlar. Yani birisi, ki bunların hepsi profesör, alanlarında uzman. Yani yurt dışından gelenler de birisi siroz, birisi siroz değil diyor ki o dönemde de siroz hastalığı bilinen bir hastalık yani. Ama o Seligran denilen civalı ilaç, diüretik ilaç aynı zamanda ilk defa deneniyor ve bunu Profesör Hans Eppinger söylüyor. Deneme muayetinde diyor. Bu deneme muayetinde ise Atatürk'ün başında bulunan diğer en önemli doktorlar, hayır bu hastada bunu deneyemezsiniz, önce bir konsültasyon yapalım diyemezler mi? Derlerdi. Bunları suçlamak için söylemiyorum. Ama gerçekten de benim kanaatimce Atatürk normal bir şekilde eceliyle ölmedi.
Teşekkür ederim. Benim sorularım burada sona eriyor. Son olarak eklemek istediklerinizi alabilirim.
Çok iddialı bir şey kitap. Destek yayınlarından çıktı sizin de söylediğiniz gibi. Yani okurların bu kitabı okudukları zaman bütün halkaları birleştirdikten sonra karar vermelerini rica ediyorum. Kitap dünyada ilk kez diye bir ibareyle çıktı. Evet, gerçekten de bazı belgeler dünyada ve Türkiye'de ilk kez. Yani bugüne kadar ki Atatürk öldürüldü mü, Atatürk katilleri gibi çıkanlardan ziyade bazı değişik bilgilere de sahip. Benim okurlardan tek ricam bu. Kitabı baştan sona okuduktan sonra kimin öldürdüğünü ya da gerçekten eceliyle mi öldüğünü Atatürk'ün öğreneceklerdir.
Yaşar Gürsoy'un yazdığı Atatürk'ün Katilleri ve O Doktor kitabı Destek Yayınlarından çıktı. Bu haftaki konuğumuz yazarı Yaşar Gürsoy'du. Yaşar Bey, tekrardan teşekkür ederim katıldığınız için.
Çok teşekkür ederim ben de. Teşekkürler.
Bu hafta bahsetmek istediğim diğer kitaplarsa İthaki Yayınlarından çıkan Junichiro Tanizaki'nin Gölgeye Övgü kitabı Japon modern klasikleri arasında İthaki Yayınlarından çıktı. Telgrafhane Yayınlarından çıkan Serdar Şahinkaya'nın kaleminden Devrime Doğru İlk Adım, Mustafa Kemal Paşa'nın Halkçılık Programı'nın metninin yer aldığı bir eser. Son dönemde yayınlanan eserler arasında. Nestor Yayınlarından çıkan Özgürlükçü Edebiyat, Çağdaş Azerbaycan Edebiyatı'ndan öykülerin yer aldığı bir kitap. Son haftalarda yayınlanan eserler arasında. Can Yayınları'nın klasiklerinden Howard Pyle'ın Robin Hood son dönemde yayınlanan eserler arasında. Bahsetmek istediğim diğer kitaplar arasında Cazim Gürbüz'ün Rafine Sosyalizm, Berfin Yayınlarından çıkan eser sosyalizmi ele alıyor. Cazim Gürbüz'ün kaleminden çıkan eser. Remzi Kitabevi'nin bastığı Emre Kongar ve Zülal Kalkandelen'in kaleminden çıkan Devrimin ve Karşı Devrimin Yüzyılı birinci cildiyle okurlarla buluşuyor. 1919-1971 yıllarının anlatıldığı eser kronolojik bir savaş, devrim ve tepkilerinin yer aldığı eser. Bahsetmek istediğim diğer kitaplar arasında ise Dakikalar İçinde serisinin Büyük Fikirler isimli eseri Kronik Kitap'tan çıktı. Dakikalar İçinde serisinin son yayınlanan kitaplarından birisi. Ve bu hafta bahsetmek istediğim çocuk kitabı ise İsmet Bertan'ın Bozuk Pusula isimli eseri Gün Işığı kitaplığından çıktı. Bu hafta size bu kitaplardan bahsetmek istedim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Atatürk'ün ölümüyle ilgili bu anlatılanlar hakkında sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz.